Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da size bakteriler ve arkelerin sınıflandırılmasını basit bir şekilde anlatacağım. Sınav için faydalı olacağını düşünüyorum. Hap bilgiler vereceğim ve sınavda genelde karşınıza çıkan bilgiler olacak. Bakteriler ve arkeler. Daha önceki videomuzda size sınıflandırma basamaklarından bahsetmiştik. Oradan bakarsanız sınıflandırmanın temel birimleri, taksonları nelerdi hatırlayacaksınız. Ve oradan burada kullanacağımız bilgileri kullanmış olacağız. Şimdi arkadaşlar domain demiştik size en başta. Sonra domainler alemlere ayrılıyordu vesaire. Canlıları sınıflandırırken 3 tane domainimiz olacak. Bunlar bakteriler, arkeler ve ökaryotlar domaini olacak. Domainin altında ne vardı hatırlayın? Alemler vardı. Domainleri alemlere ayıracağız. Arkadaşlar bakterilerin alem sayısı çok fazla. Fakat Milli Eğitim kitabına göre bakteriler alem olarak isimlendiriliyor yine. O yüzden bakterileri bakteriler alemi olarak vereceğiz. Arkeler yine bir alem olarak değerlendiriliyor domainin altında. Ökaryotları ise 4 aleme ayıracağız arkadaşlar. Bunlar protistalar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar alemi olacak. Yani totalde baktığımızda 6 tane alem olacak. Biz şimdi bakın bakteriyi kırmızıyla işaretlemişiz. Öncesinde bakteriler nedir, ne değildir özelliklerinden bahsedeceğiz. Bilmemiz gereken şeyleri anlatacağız. Tüm bakteriler arkadaşlar prokaryot hücrelidir. Prokaryot hücre ne demekti? Zarla çevrili organeli yoktu. Çekirdek materyali zarla çevrilmemişti. Yani DNA'sı sitoplazmaya dağılmış haldeydi. Bakterilerin arkadaşlar hücre çeperleri vardır ya da hücre duvarı diyebiliriz. Peptidoglikan yapılıdır. Bunun yapısını bilmeniz önemli arkadaşlar. Bakterilerde peptidoglikan hücre duvarı vardır. Ve bakteriler arkadaşlar nasıl beslendiklerinin bir önemi yok. Depo polisakkariti olarak glikojen depolarlar. Bakın buradan da şöyle bir tuzak soru gelebilir size. Fotosentez yaptığı halde glikojen depolayabilen bir canlı var mıdır? Evet, bazı bakteriler fotosentez yapar ama tüm bakteriler glikojen depolar arkadaşlar. DNA yapıları halkasaldır. Fakat histon proteini bunlarda yoktur arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz ökaryot hücrelerde DNA'lar histon proteinlerine sarılırlar. Bakterilerde histon proteini yok. Bir de arkadaşlar tüm bakteriler N kromozomludur. Yani haploid veya monoploid kavramı kullanılabilir. Ve arkadaşlar tüm prokaryot hücreler olduğu gibi bakteriler de tek hücrelidir. Hiçbir bakteri çok hücreli olamaz. Tüm bakteriler tek hücrelidir arkadaşlar.
Ve bunlar çoğalmalarını nasıl yaparlar? İkiye bölünme şeklinde eşeysiz çoğalırlar. Ama arkadaşlar bakın, bölündükten sonra oluşan iki hücrenin kalıtsal yapısı aynı olmasına rağmen, kalıtsal çeşitlilik bu eşeysiz üremede görülmemesine rağmen bu bölünmenin adı mitoz değildir, bunu unutmayın. İkiye bölünmeleri mitoz olarak kabul edilmez. Çünkü o mitozda görülen iğ iplikleri bunlarda görülmez. Mitozun evreleri bunlarda gözlenemez. O yüzden ayırt edilmediği için mitoz olarak almayacağız. Peki öğretmenim, bakteriler madem ikiye bölünmeyle eşeysiz çoğalıyor ve kalıtsal çeşitlilik bu şekilde sağlanmıyorsa birbirinden farklı bakteriler nasıl oluşuyor? Arkadaşlar bakterilerde kalıtsal çeşitliliğe mutasyonlar, transformasyon yani ortamdan herhangi bir DNA'yı alabilirler başka bir bakteriye ait. Transdüksiyon, bir virüs içeriye girebilir ve virüs bakterinin genetik materyalini değiştirebilir. Ve arkadaşlar konjugasyon. Konjugasyon önemli. Bakterilerde ve paramesyumda görülebiliyor. Bakterilerdeki konjugasyon tek taraflı. Bir sonraki şeyde anlatacağım zaten slaytta. Bakterilerdeki konjugasyon tek taraflı. Bakterilerdeki böyleyken paramesyumdaki konjugasyon çift taraflıdır arkadaşlar. Yani karşılıklıdır. Aralarındaki en büyük fark da budur zaten. Sorularda karşınıza gelecek. Peki şimdi arkadaşlar bazı bakterilerde bulunan özelliklerden bahsedeceğim size. Tüm bakterilerde olmayacak. Mezozom. Arkadaşlar mezozom tabiri oksijenli solunum yapan bakterilerde olacak ve mitokondrinin analoğudur. Üzerinde ETS elemanları bulunacak arkadaşlar mezozomun. Mezozom hücre zarının içeriye doğru yapmış olduğu bir zar kıvrımıdır arkadaşlar. Ve tekrar söylüyorum, mitokondri ile analogtur. Oksijenli solunumun gerçekleştiği, ATP'nin üretildiği yerdir. Ama tüm bakterilerde yok. Unutmayın, bazı bakterilerde. Ve arkadaşlar klorofil fotosentez yapan bakterilerde bulunacak. Zarın üzerinde bulunacak arkadaşlar. Bazı kaynaklarda sitoplazmasında der ama doğru kabul edebilirsiniz. Hani eski kaynaklar olduğu için. Ama zarı üzerinde bulunacak. Arkadaşlar şunu unutmayın. Klorofil ökaryot hücrelerde kloroplastın içerisindeydi. Kloroplast biliyorsunuz çift zarlı bir organel ve bakteride kloroplast kesinlikle bulunmaz. Zarlı organel yoktu. O yüzden klorofil hücre zarının üzerinde. Bunu lütfen unutmayın. Peki plazmit. Arkadaşlar biraz önce bahsettiğim konjugasyon olayında görev alacak plazmit. Yedek DNA'dır. Ve kalıtsal çeşitliliği sağlamak için zaman zaman iki bakteri yan yana gelir. Aralarında sitoplazmik bir köprü oluşur ve bu köprüden plazmit dediğimiz yedek DNA'nın bir ipliği diğer bakteriye aktarılır. Tek taraflıdır, unutmayın. Ve bu yedek DNA'ya plazmit diyoruz arkadaşlar.
Peki kapsül arkadaşlar. Bakın hastalık yapan bakterilerde genellikle kapsül bulunacak. Kapsül bakterilerin karşı taraftaki konak hücredeki savunma hücrelerinin bakteriyi fagositozla içine almasını engelleyecek bir yapıdır. Yani bakteriyi koruyan bir yapıdır. Dolayısıyla hastalık yapan bakterilerde genellikle kapsül bulunur arkadaşlar ve bakteriyi koruma amaçlı bir yapıdır. Çeperin dışında bulunur. Ve arkadaşlar endospor. Şimdi endospor deyince böyle sporla üreme falan gelmesin aklınıza. Olumsuz şartlarda bakteriler uyku tulumu gibi düşünün bunu. Kendini koruma formunu alıyor. Endospor formunu alıyor. İçindeki su miktarını azaltıyor ve olumsuz şartlara dayanıklı bir hale geliyor. Bakın olumsuz şartlardan korunabilmek için endospor adı verilen bir forma dönüşür. Endospor haldeki bakteriler hücrelerindeki su miktarını azaltır. Bu önemli. Niye azaltıyorlar arkadaşlar? Enzim çalışmasın, daha uzun süre yaşayabilelim, daha yavaş metabolizmamız olsun diye. Ve koruyucu bir örtü ile kaplanır. Ortam şartları uyguna döndüğünde endospor halden normal formuna geri döner. Ve DNA'sı nitelik ve nicelik olarak değişmez. Yani herhangi bir kalıtsal değişiklik yok. Birey sayısı artışı da yok arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani endospor bir üreme formu değil, korunma formudur. Peki arkadaşlar, bazı bakterilerde ise kamçı ve piluslar bulunacak. Kamçılar aktif yer değiştirme hareketi yapacak. Piluslar ise arkadaşlar bakterilerin ortam yüzeyine tutunmasını ya da konjugasyon sırasında sitoplazmik köprü oluşumunda sorumlu olacaklar. Burada unutmayacağımız bir şey, ökaryotlardaki kamçılar ve siller mikrotübül yapıdaydı arkadaşlar. Prokaryot hücrelerde hücre iskelet elemanları bulunmaz. Yani mikrotübül, mikrofilament, ara filament bulunmaz. Dolayısıyla bakterilerdeki kamçılar ve piluslar mikrotübül yapılı değildir. Sorularda yine sıkça karşınıza gelir. Unutmayın arkadaşlar. Peki, şimdi sevgili çocuklar, bakterileri sınıflandıralım. Neye göre sınıflandıracağız? Solunum şekillerine göre sınıflandırabiliriz bakterileri. Beslenme şekillerine göre sınıflandırabiliriz. Gram boyanmalarına göre sınıflandırabiliriz ve şekillerine veya biçimlerine göre sınıflandırma yapabiliriz. Solunum şekillerine göre zorunlu aerob yani zorunlu oksijenli solunum, zorunlu anaerob yani zorunlu oksijensiz solunum, geçici aerob veya fakültatif diyebilirler buna ve geçici anaerob. Ne demek arkadaşlar? Zorunlu aerob oksijensiz ortamda yaşayamaz ve sadece oksijenli ortamda yaşayabilir, oksijenli solunum yapar. Zorunlu anaerob ise sadece oksijensiz ortamda yaşar ve oksijenli solunum yapamaz, oksijensiz solunumla hayatını idame ettirir.
Geçici aerob ve geçici anaerob ise, geçici aerob normalde oksijensiz solunum yapar ama oksijenin olduğu ortamda yaşamak zorunda kaldığında geçici süreliğine oksijenli solunum yapabilir. Geçici anaerob da aynı şekilde normalde oksijenli solunum yapar ama oksijensiz ortamda da yaşamına devam edebilir bir süre. Peki beslenme şekline göre arkadaşlar ototrof ve heterotrof bakterilere rastlamaktayız. Ototrof ve heterotrof tanımını biliyorsunuz. Daha önce canlıların ortak özelliğinde bunu bayağı bir anlatmıştık. O videomuzdan da izleyebilirsiniz. Ototrof beslenen bakterilerden fotoototrof beslenenler var. Kemoototrof beslenen bakteriler de var arkadaşlar. Heterotrof beslenen bakterilerin ise bir kısmı parazit, yani sindirilmiş besinlerle beslenebilen, sindirim enzimi üretmeyen, diğeri ise saprofit. Bunlar da hücre dışı sindirimle arkadaşlar ne yapacaklar? Organik atıklarla beslenecekler. Peki parazit beslenip hastalık yapan bakterilere ise patojen terimi kullanılabilir. Bilginiz olsun. Bir de gram boyanmaları var arkadaşlar. Gram boyası denilen bir boyamız var. Bu boya hücre çeperini boyuyor. Bu boyayla bakteriyi boyuyoruz ve sonrasında bir yıkama işlemi gerçekleştiriyoruz. Eğer boya üzerinde kalmaya devam ediyorsa gram pozitif, eğer boya üzerinde kalmıyor gidiyorsa gram negatif ismini alıyor. Unutmayın, çeperi boyuyor. O zaman şimdi bakın bir şekilde çizgi göstermeye çalışalım. Şu sarıyla gösterdiğimiz hücre zarı olsun arkadaşlar. Morla gösterdiğimiz hücre çeperi. Bakın çeper boyanmış halde gram pozitif. Gram negatifte yine bir zar çizdik. Üstüne bir çeper çizdik. Bakın çeperi gram pozitife göre daha ince. Fakat gram negatifte dikkat edeceğimiz bir unsur, çeperin üstünde bir zar sistemi daha var arkadaşlar. Bu önemli bir detay. Neden önemli detay? Penisilin gibi bazı antibiyotikler bakterilerin çeperlerini parçalarlar ve bakteriyi bu şekilde imha ederler. Gram pozitif bakteri antibiyotiğe karşı, yani penisilin antibiyotiğine karşı dirençli değilken gram negatif dirençlidir. Neden? Çünkü çeperin üstünde bir zar sistemi vardır ve antibiyotik çepere doğrudan etki edemez. Biçimlerine göre bakteriler de arkadaşlar daha çok çoğaltılabilir ama yuvarlak, spiral, virgül, çubuk ve dediğim gibi vesaire çoğaltılabilir. Şimdi ise arkadaşlar arkeler aleminden bahsedeceğiz size. Arkeler alemi de yine prokaryot hücrelidir. Pseudopeptidoglikan hücre duvarı vardır. Bakın hücre duvarı peptidoglikandı bakterilerde. Bunlar da pseudopeptidoglikan veya yalancı peptidoglikan ismini alır. Yine bunlarda da DNA halkasal yapılı fakat bunların DNA'larında histon proteini bulunur arkadaşlar. Önemlidir, arkelerle bakterilerin farklarından bir tanesidir. Yine bunlar da haploid olacak, yazmamışız ama. Peki arkadaşlar, tamamı tek hücrelidir. Yine bunlar da ikiye bölünme yoluyla eşeysiz çoğalırlar ve bunların ikiye bölünmesi de mitoz olarak kabul edilmezler. Arkelerin en büyük özelliği ise arkadaşlar diğer canlıların yaşayamayacağı, Çok ekstrem koşullarda yaşayabilirler ve bu arkeleri diğer canlılardan ayıran en büyük özelliktir arkadaşlar. Bakın, bakterilerden farklı olan yerlerini işaretleyelim. Pseudopeptidoglikan yapılı hücre duvarı, DNA'larında histon proteini var ve ekstrem koşullarda yaşayabilirler. Peki arkeleri sınıflandırırken nasıl sınıflandıracağız arkadaşlar? Arkeleri sınıflandırırken termofiller, metanojenler, halofiller ve psikrofiller olarak sınıflandıracağız arkadaşlar. Termofiller aşırı sıcak bölgelerde yaşayabilme özelliklerine sahip arkelerdir. Bazı türleri kemosentez yapabilir. Metanojenler ise zorunlu anaerobik arkelerdir ve bunlar oksijensiz solunum yaparlar ve solunum sonucunda metan gazı üretebilirler sevgili arkadaşlar. Otçulların sindirim kanalında selülozu sindiren prokaryotlar da metanojen arkelerdir. Peki arkadaşlar, halofiller aşırı tuzlu ortamda yaşayabilen arkelerdir. Ki bunların içerisinde fotofosforilasyonla enerji ihtiyacını karşılayabilen halofiller vardır. Bakın, fotofosforilasyon yapar ama fotosentez yapmazlar. Klorofil pigmentleri de yoktur. Başka bir pigmentleri vardır. Bilginiz olsun. Bir sonraki arkemiz ise psikrofiller. Bunlar da aşırı soğuk bölgelerde yaşayan arkelerdir sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar, arkeler ve bakterilerin sınıflandırmasını böylelikle bitirdik. Umarım faydası olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenip sayfayı takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.